Öncelikle Türk havacılık ve uzay sanayi tesislerimize yönelik gerçekleştirilen hain saldırıda şehit düşen kahramanlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Bu menfur saldırıyı lanetliyorum. Ülkemizin terörle mücadelesinde kararlı bir duruş sergilemek ve milletimizin huzurunu tehdit eden unsurlara karşı tek yürek olduğumuzu göstermek amacıyla "Mecliste terörist istemiyoruz" başlıklı bir yürüyüş ve basın açıklaması düzenliyoruz. Bu yürüyüş halkımızın ortak iradesini ve teröre karşı toplumsal dayanışmamızı güçlü bir şekilde ifade etmek için yapılacaktır. Toplumumuzun tüm kesimlerini bir araya getirecek olan bu anlamlı basın açıklamasına sivil toplum örgütlerimizi, diğer siyasi partilere gönül vermiş vatandaşlarımızı, şehit ailelerimizi ve gazi ailelerimizi buradan davet ediyorum. Yürüyüşümüz Saadet Partisi İl Binası önünde 27 Ekim Pazar günü saat 12.15'te başlayacaktır. Maraş Caddesi ve Uzun Sokağı takiben AK Parti Trabzon İl Başkanlığı önünde yapılacak basın açıklamasıyla sona erecektir. Birlik ve beraberlik içerisinde teröre karşı tavrımızı net bir şekilde ortaya koyacağımız bu özel günde tüm vatandaşlarımızı yanımızda görmek bizleri memnun edecektir. Sizlerin aracılığıyla, kamuoyuyla saygıyla duyururuz. Hepinize teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Çok sağ olun.
Karadeniz Havadis. Karadeniz'den dünyaya açılan pencere.